Ah, yatıyor musun?
Evet, geç oldu. Sen otur, ben ışıktan rahatsız olmam.
Yok, ben odamda bekleyeyim, sen de rahat rahat uzanırsın.
Meryem abla, ben seni herkesten ayrı tutuyorum. Bütün bu durumlardan da. O yüzden söylediklerim sen üstüne alınma ne olur. Senin yerin bende çok farklı. Benim için çok önemlisin.
Biliyorum.
Ta en başından beri sen hep benim tarafımda oldun. Benim için ne kadar üzüldüğünü biliyorum. Hayatımı yoluna koymam için ne kadar çabaladığını. Ama sanki bu gece biraz kırıldın.
Yok.
Ama ne yapayım? Hakim olamadım kendime. Başka türlü davranmak elimden gelmedi.
Fatmagül, elbette biliyorum çok büyük kabahat var ama... Yani Kerim'i dinlemeyi deneseydim belki de bu kadar büyümezdi bu olay.
Ne olur artık onu dinlemek istemiyorum. Yeteri kadar darbe aldım. Bir daha hayal kırıklığına uğramak istemiyorum.
Anlıyorum. İyi geceler.
Sana da.
Aa, geldi. Ne işi var onun burada? Ne işi var? Senin ne işin var burada? Rezil herif! Defol git buradan. Ne yüzle geliyorsun buraya? Ya defol git buradan. Fena yaparım seni. Defol git. Çek git buradan.
Özür dilerim.
Defol diyorum sana.
Affet beni. Ben bununla yaşayamıyorum.
Allah cezanı versin!
Senin Allah cezanı versin! Fatmagül, Fatmagül dur. Defol git. Git polis çağırın.
O gece sarhoştum. Kendimde değildim. Ne olduğunu hatırlamıyorum bile.
Kes sesini!
Ben o geceden beri her gece ölüyorum.
Geberin inşallah!
Defol lan!
Geberin inşallah!
Bıraksana Mukaddes! Mukaddes bırak! İstediğini söyleyebilirsin. Ama o gece Kerim sana bir şey yapmadı. Fatmagül inan bana, o gece Kerim sana zarar vermedi.
Rahmi! Rahmi!
Öldürürüm lan seni!
Gitme! Adamı katledeceğim!
Irz düşmanı hayvan! Kerim sana dokunmadı. Kerim'e ve sana çok kötülük yaptık ama inan cezasız kalmadı.
Ya git artık, rahat bırak kardeşimi.
Fatmagül çok acı çekiyorum ben. Bittim ben. Mahvoldum. Affet beni. Affet!
Cehenneme git, cehenneme git!
Öldürürüm ben seni. Defol, ya bırak be. Defol git.
Rami yapma! Rami! Otur şöyle. Otur otur. Rami gel buraya. Rezil olduk el aleme.
Bak bir daha gelsin ne yapıyorum ben ona. Bak ne yapıyorum. Adama bak ya. Bir de kapımıza kadar gelmiş. Ahlaksız adam. Ahlaksız. Fatmagül.
Anne ne oluyor?
Yat sen yat hadi.
Tamam. Kovaladım gitti bak gitti.
İyice çıldırdı bunlar ha. Niye geldi bu buraya anlamadım ki ben.
Anlamayacak bir şey yok. O göndermiş işte.
Kim?
Yapılacak şey mi bu? Nasıl bir adam bu?
Kerim mi yolladı diyorsun? Yok artık.
Niye durup durup bu gece geldi o zaman? O aramış işte. <laughs> Git böyle böyle söylemiş.
Olur mu? Kerim sizi karşı karşıya getirir mi hiç?
Bir de beni aptal yerine koyuyor. Kendi masumiyetine inandırmak için bunu yap diye iyice küçüldü gözümde. İyice yok oldu, iyice hiç oldu. <laughs> Ya ben neredeyim, o nerede? İnsan bu kadar bencil olabilir mi? Sadece kendini düşünebilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.